Premier Lig'de dev eşleşme. Chelsea mi, Liverpool mu?
Güzel.
Sanchez mi, Mamardashvili mi?
Mamardashvili harika bir kaleci ama bence biraz maç eksiği var. O yüzden Sanchez diyorum.
Mamardashvili'nin kalecilik yeteneklerine daha çok güveniyorum. Mamardashvili diyeceğim.
Alisson'un gidişiyle önünün açılacağını düşünüyorum ileride. Mamardashvili.
Sanchez.
Fofana mı, Van Dijk mı?
Van Dijk biraz düşüşte. Ben Fofana diyeceğim.
Van Dijk.
Tabii ki Van Dijk.
Van Dijk.
Reece James mi, Frimpong mu?
Frimpong.
Frimpong kendini hala Premier Lig'de bulamadı. Reece James diyeceğim burada.
Sakatlıklar yaşamasa Reece James dünyanın en iyi sağ beklerinden biriydi ama maalesef yaşadı Frimpong.
Kaptan James.
Caicedo mu, Gravenberch mi?
Gravenberch harika.
Çok formda Gravenberch.
Zor soru, çok yakın bir eşleşme. Az farkla Gravenberch.
Gravenberch diyeceğim çünkü Arne Slot'la bambaşka bir oyuncuya dönüştü. O yüzden onu seçeceğim.
Enzo Fernandez mi, McAllister mı?
McAllister.
Çok zor bir eşleşme. İkisini de çok severim, çok beğenirim ama burada McAllister diyeceğim.
İki Arjantinli, iki takım arkadaşı. Yine az farklı Alexis McAllister.
McAllister.
Cole Palmer mı, Florian Wirtz mi?
Cole Palmer.
Wirtz'in kendini toparlaması lazım. Premier Lig'e alışması lazım. Şu anda Cole Palmer.
Normalde Florian Wirtz ama Liverpool kariyeri parlak başlamadı. Cole Palmer diyeceğim.
Kesinlikle Palmer.
Joao Pedro mu, Isak mı?
Isak diyeceğim. Çok da gelecek vaat ediyor.
Bence bu maç neden bu kadar bonservis ettiğini kanıtlayacak. Alexander Isak.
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 Neto mu, Salah mı?
Salahçıyız.
Premier Lig deyince akıllara tek bir isim gelir. Muhammed Salah.
Muhammed Salah'la herhangi bir futbolcunun yarışması çok zor. Salah.
Her zaman favorimdir, favori oyuncumdur. Muhammed Salah.